Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Kuzey Kıbrıs Kampüsü'nün kuruluşundan beri burada e, mevcut olan bölümlerden bir tanesi. E, hem siyaset bilimi hem uluslararası ilişkiler alanında işin kuramını ve uygulamasını öğrencilerle paylaşmaya, öğrencilere öğretmeye çalışıyoruz. E, bunun en güzel örneği herhalde e, benim. Çünkü e, diğer arkadaşlarımız e, birçoğu, birçoğu e, teori üzerinde öğrencilerimizi bilgilendirirken ben kendi deneyimlerimi sizlerle, e, öğrencilerle paylaşma olanağı buluyorum ve bu şekilde programımızın çalışmalarına da, programa da katkıda bulunmayı hedefliyorum.
Ankara'dan farklı olarak e, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler ODTÜ Kuzey Kıbrıs Kampüsü'nde tek bir e, program bünyesinde. O yüzden de e, bizim programımız her iki disipline yönelik olarak temel e, kazanımları öğrencilere sağlamakta.
Bizim buradaki verdiğimiz eğitim en azından Ankara'daki verilen eğitimle aynı düzeydedir. Buraya gelen her öğrenciyi biz ODTÜ mezunu yapıyoruz. Ankara kampüsü ya da Kuzey Kıbrıs kampüsü pek fark etmiyor. Özellikle İngilizce konusunda hatta buradaki öğrencilerin biraz daha şanslı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bizde yabancı öğretim görevlisi sayısı daha fazla. O yüzden öğrenciler gerek konuşma olsun gerek yazmada olsun İngilizceye daha hakim olarak buradan mezun olabiliyorlar. Ayrıca bizim sınıftaki öğrenci sayımız da daha azdır. O yüzden öğrencilerle teke tek ilgilenme şansımız oluyor. Onların tüm sorunlarıyla sadece akademik değil diğer sorunlarıyla dahi ilgilenebiliyoruz. Ee, bu açıdan bu kampüsün öğrencilerin daha şanslı olduğunu düşünüyorum. Ee, hepimiz bir e, böyle aile gibi oluyoruz diyebilirim.
Neden Orta Doğu Teknik Üniversitesi Kuzey Kıbrıs Kampüsü? Çünkü Orta Doğu Teknik Üniversitesi Kuzey Kıbrıs Kampüsü ODTÜ geleneğinin bir parçası ve devamıdır, bir uzantısıdır. Bu sadece uluslararası anlamda sunulan eğitim ve öğretim olanakları itibariyle değil, aynı zamanda da çevresel dönüşüme, toplumsal değişime olan tarihi katkısı itibariyle de bu şekilde değerlendirilmelidir. Öyle ki baktığınızda örneğin ODTÜ Tarihi belgeselini izlerseniz bin dokuz yüz ellilerde Orta Doğu Teknik Üniversitesi öğrencileri ve akademisyenleri sadece bulundukları bölgeyi değil, Türkiye'nin farklı yerlerinde de kuruculuk faaliyetlerine katılmışlardır. Ee, ve köylerde özellikle büyük destekler, e, destek olmuşlardır. E, şu anda baktığınızda bizim kampüsümüz de bu tarihsel gelişimden ayrı tutulamaz. Örneğin geçtiğimiz senelerde Orta Doğu Teknik Üniversitesi e, Kuzey Kıbrıs Kampüsü'nde Kıbrıs sorununa ilişkin olarak bir workshop yapıldı. Türk Kıbrıs siyasetçilerinin ve akademisyenlerin katılımıyla. Öte yandan öğrencilerimiz de bu sürecin bir parçası elbette.
Öğrencilerimiz de kendi çevrelerindeki problemlere gayet duyarlılar. Örneğin halihazırda öğrencilerimiz ve öğrenci topluluklarımız yanı başımızdaki Kalkanlı Köyü'nün geliştirilmesi ve kalkındırılması ile ilgili sosyal sorumluluk projelerinde yer almaktadırlar.
Mezun olduktan sonra birçok alanda iş bulma imkanına sahip olmaktadırlar. E, gerek kamu e, sektöründe, gerek özel sektörde, özel sektör e, çeşitli alanları içeriyor ve özellikle uluslararası örgütlerde e, çalışma imkanı bulabiliyor bizim öğrencilerimiz. Mezun olduktan sonra öğrencilerimizle iletişimimiz devam ediyor ve e, görebildiğimiz kadarıyla kendilerini çalışma hayatında da ispatlamışlar. Buradan aldıkları formasyon oradaki iş hayatına uyum sağlamakta kendilerine yardımcı olmuş. E, kamuda çeşitli alanlarda çalışıyorlar dediğim gibi. E, medyada çalışan arkadaşlarımız var. Bankacılık sektöründe bile çalışan arkadaşlarımız var. Çünkü burada alınan dersler her iki disipline yönelik temel derslerin yanı sıra e, çeşitli seçmeli ders imkanlarıyla da e, onların iş yaşamına ve kendi tercihleri doğrultusunda e, farklı sektörlere yönelme imkanı da sağlıyor.